Merhaba sevgili balıklar. Bugün oldukça hareketli olmanız gerekebilir. Hatta kısa bir yolculuğa çıkmak zorunda da kalabilirsiniz. İletişim ve haberleşme trafiğinin yoğunlaşması, sosyal hayatınızın canlanması günün diğer konuları arasındadır. Bugün üç Eylül iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay güne kararlı ve güvenli enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Başak burcundaki Güneş ve Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Toprak elementindeki büyük üçgen açı maddi manevi güvende hissetmemize yardım edebilir. İş, kariyer, para ve kişisel hedeflerimizle ilgili güçlü destekler alabiliriz. Öğleden sonra Ay, Aslan burcundaki Mars ve Venüs'le kare açı yapacak. Kişisel zevk ve arzularımız güçlenebilir, iştahımız artabilir. Sahip olma güdüsüyle fazla para harcayabiliriz. Yeme içme ve cinsellikte daha kontrollü olmaya çalışmalıyız. İnatçı ve bencil tavırlar ilişkileri zorlayabilir. Uyumlu ve esnek davranmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz